Selamlar herkese. Bu videoda sizlere Breeze haritasındaki Sova oklarını göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Diğer videoda bir tane arkadaş seni dinlerken uyuyakalıyorum abi falan yazmış. Yani elimden geldiği kadar enerjik olmaya çalışıyorum, kusura bakmayın. Hemen videoya geçeceğim ama geçmeden önce kanala abone olup bir de beğenirseniz videoyu çok sevinirim. Daha yeni kanala ihtiyacımız var. Şimdiden teşekkürler. İyi seyirler efendim. Şimdi dostlar ilk olarak A tarafından size bir görüş oku göstermek istiyorum. A side'a girerken şu görüş okunu kullanıyoruz. Burada üzerinde simit olan bir tane box var. Bunu gördünüz mü? Burada yerdeki taşla kendimizi box'ın arasına sıkıştırıyoruz. Bak şu an hareket edemiyorum. Daha sonra sekme barını gördünüz mü? Sekme barının ikinci çizgisini şu şekilde koyup şu anda ekranda gördüğünüz kadar doldurup atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Bu ok buradan gidiyor. Tam olarak pat diye buraya düşüyor. Buradan bütün backside tarafını kontrol alabiliyorsunuz. Şimdi bu okla beraber bir de bir drone'umuz var. O drone'u kullanacağız. Çok basit bir şekilde atabileceğiniz, şuradan atabileceğiniz bir drone.
Şurası.
Ee, ikisini beraber kullanırsanız A side'ı komple kontrol altına alabiliyorsunuz. Yani bütün düşmanların yerini aslında öğrenebiliyorsunuz. Hiçbir şekilde aramanıza gerek yok. Hemen okum atıyorum.
Görüş sağlıyorum.
Attım okumu. Koştum geldim buraya. Tam buradan drone'umu atıyorum.
Uç bakalım.
Gördüğünüz gibi tam o backside'e düştüğü anda ben yakında kontrolünü alıyorum. Aslında şu anda bütün side'ın kontrolü bizde. Bütün A side'ın kontrolü. Yani A side'ın kontrolünü bu şekilde ele alabiliyorsunuz abi. Her türlü yani adamların durabileceği bütün pozisyonu burada duruyorsa, double orada duruyorsa veya backside'da duruyorsa bütün takım arkadaşlarınıza A side'ın içerisinde neler olduğunu gösteriyorsunuz.
Şurası. Şurası.
Onun dışında size çok güzel bir tane şartlak kombinasyonu göstereceğim. Bildiğiniz üzere daha önce de söyledim. Breeze haritası tamamen post plant'e bağlı bir harita. Özellikle T-side'de çok kolay oynanıyor. Farz edelim ki bombayı buraya kurduk.
Spike düştü.
Sage geldi bombayı buraya kurdu. Hemen geriye çıkıyoruz. Pozisyonumuzu alıyoruz. Daha bomba sesi gelmeden hemen pozisyonumuzu alıyoruz abi. Nasıl? Tamamen yere bakacak şekilde, artık aşağı gidemeyecek şekilde mouse'umuzu indirdikten sonra burada gördüğünüz tahta var ya, en son tahta grubu. Oranın birincisini, daha doğrusu ikincisini sol üst köşesinde doğru böyle buradaki siyahlık var ya. W A S D ile buraya kadar getiriyoruz karakterimizi. Tam böyle o siyah noktanın üzerine duracak şekilde. Daha sonra oturarak, unutmayın, oturarak ikinci sekme barımızı şu anda gördüğünüz şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra bunu ekranda şu anda gördüğünüz kadar sektirip şu anda da doldurup fırlatacağım. Bir sekme. Bu şekilde.
Şok oku.
Bu attığım şartlak geliyor ve tam olarak spike'ımızın üzerine düştü. İkincisini de aynı şekilde pozisyon alıp, yani daha doğrusu pozisyonu bozmadan bunu attıktan hemen sonra buraya doğru dönüyorum. Yine aynı şekilde ekranda gördüğünüz gibi doldurarak fullleyip atıyorum. Bu da oradan sekiyor ve spike'ın üzerine düşüyor. Hemen bunu kombine bir şekilde göstereyim. Geldim. Burada da pozisyonumu ayarladım. Oturdum.
Hemen atacağım şekilde ayarladım. Bir sekme attım.
Şok oku.
Tekrar çift sekme yaptım. Fırlatıyorum. Gördüğünüz gibi şarttak tam olarak oturuyor. Bombayı çözen düşmanı anında yok ediyor. Şöyle bir tane okumuz var. Farz edelim ki biz B tarafında oynuyoruz veya mid tarafında oynuyoruz. A site ele geçirildi. Hemen burada gördüğünüz bu iki tane direk var ya, buradaki artık iskele mi diyorlar. Bu iskelenin buradaki direğine gelip kendimizi yine bu köşeye sıkıştırıyoruz ilerleyemeyecek şekilde. Aynı şekilde ikinci sekme barımız var ya. Şuradaki yeşilliği gördünüz. Sekme barımın ucunu oradaki yeşilliğe getiriyorum. Şu anda ekranda gördüğünüz kadar barı doldurup atıyorum.
İleriyi tarıyorum.
Bu ok doğrudan side'ın bu tarafına koyup bütün bu site alanının tamamındaki adamların yerini size gösteriyor. Tek bakmanız gereken yer varsa drone'unuz backside'ın kontrolünü almak.
Şurası.
Onun dışında buradaki adamları tamamının yerini biliyorsunuz artık. Takım arkadaşlarınıza gösterebiliyorsunuz. A tarafından Sova ile göstereceklerim bu kadar. Şimdi geçelim B tarafına. B tarafına geçtiğimizde şimdi size ilk olarak e, site'da görüş oku göstermek istiyorum. Hemen başlar başlamaz round buraya geliyorsunuz. Bu bir tık zor, yani bulması zor bunun yerini ama mümkün olduğunca basit bir şekilde göstereceğim. Şurada küçük pencere var ya. Bu pencerenin üzerine çıktığınız zaman şurada bir taş üçlemesi var. Gördünüz mü? Bu üçlemenin altında şurada bir tane siyah leke var. Oyunda çok daha rahat görebilirsiniz. O lekeye sekme bir tuşumu getiriyorum. Aynen şu şekilde ucunu oraya koyuyorum. Daha sonra şu an ekranda gördüğünüz kadar doldurup sektirip atacağım. Pat bıraktım. Bu arkadaş buradan uçuyor. Sekip oradan geliyor. Tam da böyle side'ın arkasına yapışıyor. Buradan bütün backside'ın ve şu aranın tamamen seceresini size çıkartıp elinize veriyor. Yani bu sayede düşmanlar bir de drone'unuz varsa buradan atarsınız. Buradan da bir tane drone atarsınız abi. Zaten buranın infosu var sizde. Bir de sağ tarafın infosunu alırsınız. Yine aynı şekilde bütün site'deki adamların, oyuncuların yerini artık biliyorsunuz. Onun dışında şu an size çok harika bir shock dart göstereceğim yine. Bu B tarafında bomba mesela genelde nereye kuruluyor? Siz daha çok biliyorsunuzdur. Bu araya bir yere kuruluyor. O araya kurulduğu zaman rakibi direkt öldürebileceğiniz şimdi bir shock dart göstereceğim. Bu köşeye geldiniz. Burası city tarafı. Bu köşeye geldikten sonra cross'unuzu A P ile göstereyim. Şuraya koyuyorsunuz. Burada K yazısı var ya. K yazısının solundaki lekenin burasına koyuyorsunuz. Yine oyuna daha net görürsünüz bunu. Buraya koyduktan sonra dikkatinizi çekiyorum. Şu an ekranda gördüğünüz yeri bakın. Kuma değdirecek şekilde. Buraya cross'umu koydum. Ama o uç kuma değecek şekilde koymanız lazım. Yoksa olmuyor. Yani deneyin isterseniz siz de olmuyor. Bu şekilde koyduktan sonra şu an ekranda gördüğünüz şekilde doldurup atıyorum. Bakın bu şok oku buradan sekiyor ve pat buraya düşüyor. Şimdi bununla beraber aynı zamanda, yani aynı anda eş zamanlı bir şekilde düşecek bir ok daha var. O da bu. Hemen onu attıktan sonra buraya geliyorum. Cross'umu buradaki taşın köşesine koyup aynen şu an ekranda gördüğünüz kadar doldurup bırakıyorum. Bu da aynı yere gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi bunların ikisini eş zamanlı şekilde atacağım. Bakın aynı anda düşecek. Ne yaptım? Buraya koydum. Yine o ucu kumsala gelecek şekilde ayarladım. Tek sekme, full bar, fırlattım. Hemen buraya geçtim. Yine aynı şekilde tek sekme, full bar, fırlattım.
Öldü yani. Şu an hani bundan kaçma ihtimali yok. İsterse şok okun sesini duysun. Hani bir de nereden geldiğini anlamıyor adam. Buradan bir tane geliyor. Buradan bir tane geliyor. Her türlü zaten burada bir kişi olacaktır. Buradan garanti kill çıkartırsınız. Bir oyunda iki üç tane falan kill çıkartırsınız diye düşünüyorum. Bu şok oklarından sonra son olarak size bir tane e, B tarafında bir retake oku göstermek istiyorum. Burada Kingdom'un N'si var, gördünüz mü? Az önce attığımız K'nın yanında N var. Buraya sekme iki barımı şu şekilde yerleştiriyorum. Daha sonra şu an ekranda gördüğünüz kadarıyla doldurup fırlatacağım. İki sekme full bar. Fırlattığım zaman bu ok oradan sekiyor. Daha sonra buraya geliyor. Buradaki taştan sekiyor. Pat buraya. Hem buranın infosunu alıyorsunuz hem de bu aranın infosunu komple alabiliyorsunuz. Daha doğrusu bu side'ın infosunu alıyorsunuz. Yani aynı şekilde bütün side'ın infosunu size veriyor. B tarafında göstereceğim oklar bu kadar. Şimdi size harika bir ok göstereceğim. Bu ok direkt mid tarafından atıyoruz ve bize B tarafına herhangi bir push veya herhangi bir oyuncu olup olmadığını söylüyor. Bu sayede B tarafını hızlı bir şekilde A'ya rotasyon göstertebiliriz. Nasıl yapacağız bunu abi? Geldik buraya, bu köşeye geldik. Drone'umla şok oku arasındaki çizgiyi gördünüz mü? Onu buradaki vidanın orasına yerleştiriyorum. Dörtlü bir vida var. Onun sol altındakini yerleştirip çift sekme ekranda görüyorsunuz zaten. Full bar. Bu şekilde bırakınca bu ok nereye gidiyor biliyor musunuz? Attım bu oku. Ok oradan sekiyor. Buradan buraya kadar ve buraya kadar olan bütün B oyuncuların yerini bize gösteriyor. Tekrar göstereyim. Bu şekilde cross'umu koydum. Çektim. Bıraktım. Ok oradan sekiyor. Buraya geliyor. Burayı, burayı komple B tarafın bize infosunu veriyor. Artık biliyoruz ki B'de oyuncu var veya B'de oyuncu yok. Kaç tane olduğuna kadar her şeyi gösteriyor. Bir de arkadan geldiği için düşmanın bunu fark edip kırma ihtimali düşük. Yani ikinci atışınızda belki artık yerini bildikleri için atabilirler. Breeze haritasında size Sova ile göstereceklerim şimdilik bu kadar. Eğer baktım video hoşunuza gitti falan devamını çekmemi isterseniz sizin için daha fazla şok oku bulabilirim. Veya diğer videolardan falan çıkartıp size bir şeyler gösterebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.